Kaç kez hayır demek istedin ama evet dedin? Bu sorunun cevabı belki de hayatının en büyük mutsuzluklarının kökenini açıklayacak. Çünkü hayır diyememek sadece kibar olmak değildir. Kendi iradenin çalınması, ruhunun yavaş yavaş tükenmesi, benliğinin başkaları tarafından şekillendirilmesidir. Jean-Paul Sartre, varoluşçu felsefenin dev ismi, bunu kötü niyet olarak tanımlamıştı. İnsan özgürdür ama bu özgürlüğün ağırlığından kaçmak için başkalarının isteklerine uyar. Ben böyleyim, değişemem der. Oysa gerçek şu, sen seçimlerinden kaçıyorsun. Türk toplumunda bu kaçış kültürel bir norm haline gelmiştir. Hayır demek ayıp sayılır, saygısızlık kabul edilir. Misafir ağırlamak farz, büyüklere karşı çıkılmaz, kadın fedakar olmalı gibi öğretiler zihnimize işlenir ve zamanla öğreniriz. Kendi isteğinden vazgeçmek erdemdir. Ayşe, 34 yaşında bir öğretmen. Hafta sonları dinlenmek istiyor ama annesi gel temizlik yapalım diyor. Ayşe yorgun, direnmek istiyor ama içinden bir ses anne üzülür, git diyor. Gidiyor, dinlenemiyor, mutsuz oluyor ama en azından iyi kız olmaya devam ediyor. Bu durum masumane görünür. Ama aslında trajik bir drama yaşanır. Ayşe'nin iradesi yok edilir. Arthur Schopenhauer'un irade felsefesi bu durumu aydınlatır. Ona göre yaşam iradesi insanın en temel gücüdür. Bu iradenin engellenmesi en derin acıya neden olur. Çünkü irade varlığın özüdür. Türk toplumunda irade sistematik olarak engellenir. Özellikle kadınlarda bu durum çok daha belirgindir. Kadından beklenen şey nettir. Fedakar olmak, başkalarını öncelemek, kendi isteklerini ikinci plana atmak. Elif, 8 yaşında. Evlenme teklifini reddetmek istiyor çünkü hazır hissetmiyor. Ama ailesi bu yaşta böyle fırsatları kaçırma diyor. Çevresi de aynı baskıyı yapıyor. Elif kendi hissettiklerini bir kenara bırakıyor. Evet diyor. Evleniyor. Mutsuz oluyor. Çünkü kendi iradesini dinlememiş. Bu durumun arkasında ne var? Neden Türk toplumunda hayır demek bu kadar zor? Michel Foucault'un iktidar analizi bu soruyu yanıtlıyor. İktidar sadece kaba güçle değil, normalize etmeyle çalışır. Belirli davranışları normal, diğerlerini anormal ilan eder. Hayır demeyi anormal davranış haline getirir. Türk toplumunda bu normalizasyon çok güçlüdür. İyi insan olmak, başkalarının isteklerine boyun eğmekle tanımlanır. Kötü insan olmak ise kendi isteklerini söylemekle eşitlenir. Mehmet, 3. yaşında. İş arkadaşları sürekli ondan fazla mesai yapmasını istiyor. Mehmet reddetmek istiyor. Çünkü ailesine vakit ayırmak istiyor. Ama bencil görünürüm diye düşünüyor. Evet diyor. Fazla mesai yapıyor. Ailesine vakit ayıramıyor. Hem işte hem evde mutsuz oluyor. Bu durumun psikolojik kökleri çocukluğa uzanır. Çocuk sevgi görmek için uyumlu olmaya zorlanır. Hayır dediğinde eleştirilir, cezalandırılır. Evet dediğinde ödüllendirilir. Zamanla öğrenir, sevgi boyun eğme karşılığında verilir. Alice Miller'ın yetenekli çocuk dramı bu süreci açıklar. Çocuk, ebeveynlerin sevgisini kazanmak için kendi benliğini bastırır. Hayır demeyi öğrenemez çünkü bu sevgiyi kaybetme riski getirir. Can, 6 yaşındayken yemek yemek istemiyordu.
Annesi tabağını bitirmezsen üzülürüm diyordu. Can annesini üzmemek için yiyordu. Bu durum yıllarca sürdü. Bugün Can 3 yaşında, hala kendi isteklerini tanımıyor. Çünkü çocukken öğrenmiş, kendi isteğin başkalarının üzüntüsünden önemli değil. Peki bu durum sadece bireysel bir problem mi? Hayır, toplumsal bir sorun. Çünkü hayır diyemeyen bireylerden oluşan toplum hasta bir toplumdur. Bireyler kendi isteklerini tanımadığı için toplumsal değişim de gerçekleşmez. Statik kalır, gelişmez. Nietzsche'nin köle ahlakı kavramı bu durumu tanımlar. Köle ahlakı zayıfların ahlakıdır. Güçlüye boyun eğmeyi erdem ilan eder. Sabırlı ol, katlan, isyan etme der. Bu ahlak toplumsal düzeni korur ama bireyi öldürür. Türk toplumunda köle ahlakı çok iyi yaygındır. Sabır en büyük erdem sayılır. İsyan en büyük günah ilan edilir. Bu yaklaşım adaletsizliklerin sürmesine neden olur. Çünkü kimse hayır diyemez. Fatma, 45 yaşında. Yıllardır kocasının şiddetine katlanıyor. Ayrılmak istiyor ama sabrederim geçer diyor. Çevresinden de aynı tavsiyeyi alıyor. Sabret, Allah görüyor. Fatma sabrediyor. Şiddet sürüyor. Fatma'nın hayatı mahvoluyor. Çünkü hayır demeyi öğrenmemiş. Bu durum sadece dramatik örneklerde değil, günlük hayatın her anında yaşanır. Küçük evetler büyük mutsuzlukları doğurur. Ali her hafta sonu akrabalarını ziyaret ediyor. İstemiyor ama aile bağları önemli diye gidiyor. Bu ziyaretlerde sıkılıyor, gerginleşiyor. Ama yine de gidiyor. Çünkü hayır demeyi başaramıyor. Peki bu durumdan nasıl çıkılır? İlk adım farkındalıktır. Hangi durumlarda hayır demek istediğini ama evet dediğini fark etmelisin. Bu farkındalık acı verebilir. Çünkü kaybettiğin zamanları, enerjileri göreceksin. Spinoza'nın irade felsefesi burada yol gösterici olur. Spinoza'ya göre gerçek özgürlük dış etkenlerden bağımsız olarak hareket edebilmektir. Bu keyfi davranmak değildir, kendi değerlerine göre yaşamaktır. İkinci adım değerlerini netleştirmektir. Sen neye değer veriyorsun? Neyin senin için önemli olduğunu bil. Değerlerini belirledikten sonra onlara göre karar ver. Başkalarının ne istediği ikinci planda kalır. Seneca der ki, kendi onayından başka hiçbir onayın gerekmez. Bu, kendini sevmenin ve saygı duymanın temeldir. Çünkü kendine saygı duymayan başkalarından da saygı görmez. Üçüncü adım sınır koymayı öğrenmektir. Sınır koymak saldırganlık değildir. Kendini korumaktır. Bu benim sınırım. Bunu kabul edemem diyebilmektir. Zeynep bu konuda dönüşüm yaşadı. Eskiden herkese evet diyordu. Sonra fark etti. Sürekli yorgun, sürekli mutsuz. Değerlerini belirledi. Aile zamanı, kişisel gelişim, sağlık. Bu değerlere uymayan isteklere hayır demeye başladı. İlk başta tepki aldı. Bencil oldun denildi ama Zeynep direndi. Zamanla insanlar alıştı. Zeynep daha mutlu, daha enerjik oldu. Dördüncü adım suçluluk duygusunu yenmektir. Hayır dediğinde kendini suçlu hissedebilirsin. Bu normal.
Çünkü yıllardır hayır demek kötü bir şey olarak öğretilmiş. Ama unutma, kendi ihtiyaçların da önemli. Kant'ın kategorik imperatif yaklaşımı burada düşündürücüdür. Kant der ki öyle davran ki davranışın evrensel bir yasa haline gelebilsin. Peki herkes sürekli evet derse ne olur? Kimse kendi ihtiyaçlarını karşılayamaz. Toplum çöker. Demek ki hayır demek ahlaki bir zorunluluktur. Beşinci adım alternatif sunmayı öğrenmektir. Hayır demek düşmanlık ilan etmek değildir. Başka çözümler sunabilirsin. Bu konuda yardım edemem ama şu konuda edebilirim diyebilirsin. Altıncı adım empatiyi korumaktır. Hayır derken karşındakini anlayabilirsin. Anlıyorum ki bu senin için önemli ama benim için şu an mümkün değil diyebilirsin. Yedinci adım tutarlı olmaktır. Bazen evet, bazen hayır diyorsan karşındaki kafa karışır. Net sınırların olmalı ve bunları tutarlı şekilde korumalı. Ama en önemli adım şudur. Bu sürecin zaman alacağını kabul etmek. Yıllardır evet demeye alışmışsın. Bu alışkanlığı değiştirmek kolay olmayacak. Sabırlı olmalısın. Sartre'nin özgürlüğe mahkum ifadesi burada anlam kazanır. Sen özgürsün ama bu özgürlük sorumluluk getirir. Kendi hayatının sorumluluğunu almalısın. Bu kolay değildir ama gereklidir. Heidegger'in otantik varoluş kavramı da bu bağlamda önemlidir. Otantik varoluş, başkalarının beklentilerine göre değil, kendi özgün varlığına göre yaşamaktır. Bu hayır demeyi de içerir. Ama burada dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Hayır demeyi öğrenmek, bencil olmak anlamına gelmez. Dengeli bir yaklaşım gerekir. Marcus Aurelius'un altın orta prensibi burada geçerlidir. Ne tamamen fedakar ol, ne tamamen bencil. Dengeli bir konum bul. Bazen başkalarına yardım et, bazen kendi ihtiyaçlarını öncele. Bu denge nasıl kurulur? Öncelikle durumun aciliyetini değerlendir. Gerçekten acil mi? Sadece sen mi yapabilirsin? Bu yardım seni ne kadar etkiler? Bu soruları yanıtladıktan sonra karar ver. Camus'un absürt kahramanı bu bağlamda ilham verici olabilir. Absürt kahraman hayatın anlamsızlığını kabul eder ama yine de kendi değerlerine göre yaşar. Hayır demenin anlamsız tepkiler doğurabileceğini kabul eder ama yine de kendi doğrularını yaşar. Emre bu konuda kendini geliştirdi. Eskiden herkese evet diyordu. Sonra fark etti. Kendi hayatı yoktu. Sürekli başkalarının hayatını yaşıyordu. Değişmeye karar verdi. İlk hayırı çok zordu. Kalbi çarpıyordu, terliyordu. Ama dedi. Sonraki hayırlar daha kolay oldu. Bugün Emre hem başkalarına yardım eden hem de kendi hayatını yaşayan biri. Bu süreçte unutulmaması gereken bir başka nokta da şudur. Hayır demek ilişkileri bitirmez. Kaliteli ilişkiler güçlendirir. Çünkü karşındaki senin sınırlarını bilir ve saygı duyar. Gerçek dostlar senin hayır dediğinde kızmaz. Anlayış gösterir. Kızan, zorlayanlar zaten gerçek dost değildir. Onlar sadece senden faydalanmak ister. Aylin bu konuda acı bir deneyim yaşadı. En yakın arkadaşı sürekli ondan borç para istiyordu. Aylin başta veriyordu. Sonra maddi durumu zorlaştı, hayır dedi. Arkadaşı çok kızdı, küstü.
Aylin üzüldü. Ama sonra anladı. O arkadaş gerçek arkadaş değildi. Sadece maddi çıkar için yaklaşıyordu. Bu farkındalık acı verici olabilir ama gereklidir. Çünkü seni kullanan insanları ayırt etmen lazım. Jung'un gölge kavramı burada devreye girer. Gölge tanımadığımız, kabul etmediğimiz yanlarımızdır. Çoğu insan hayır demeyi gölgesine atar. Ben böyle biri değilim der ama bu yanını tanımadığı için sürekli istismar edilir. Gölgeyi tanımak ve bütünleştirmek sağlıklı bir benlik için gereklidir. Hayır diyebilen yanında senin bir parçandır. Onu kabul etmelisin. Freud'un id, ego, süperego yapısı da bu bağlamda açıklayıcıdır. İd ihtiyaçlarını ve isteklerini temsil eder. Süperego toplumsal kuralları ve ahlaki değerleri. Ego ise ikisi arasında denge kurmaya çalışır. Hayır diyemeyen kişilerde süperego çok güçlüdür. İd'in sesini bastırır. Ego ise süperego tarafından domine edilir. Bu dengesizlik mutsuzluğa neden olur. Sağlıklı bir benlik için üç yapı arasında denge kurulmalıdır. İd'in sesini dinlemeli ama süperegonun da uyarılarını göz önünde bulundurmalısın. Bu denge pratikle kurulur. Küçük adımlarla başla. Büyük hayırlardan önce küçük hayırları söylemeyi öğren. Mesela istemediğin bir yemeği reddet, istemediğin bir filmi izleme. Bu küçük hayırlar, büyük hayırları söylemek için güven verecek. Tolstoy'un ölüm üzerine düşünceleri bu konuda ufuk açıcıdır. O der ki, yaşam çok kısa, istemediğin şeyler için harcayacak kadar uzun değil. Bu perspektif hayır demenin önemini vurgular. Çünkü hayat gerçekten kısa. Her evet dediğin şey başka bir şeyden vazgeçmek anlamına gelir. İstemediğin işlere evet dersen, istediğin işlere vakit kalmaz. Bu farkındalık öncelik belirlemeyi öğretir. Neyin gerçekten önemli olduğunu bil. O zaman hangi isteklere evet, hangilerine hayır diyeceğin netleşir. Viktor Frankl'ın anlam arayışı teorisi de bu bağlamda önemlidir. Frankl'a göre insanın en temel ihtiyacı anlamlı bir yaşam sürmektir. Anlamsız isteklere evet demek anlamını kaybetmene neden olur. Hangi isteklerin senin için anlamlı olduğunu değerlendir. Anlamlı olana evet, anlamsız olana hayır de. Bu basit kural hayatını dönüştürebilir. Eğitim sistemi de bu konuda büyük rol oynar. Çocuklara hayır demeyi öğretmeli, kendi sınırlarını tanımalarını desteklemeli. Bu, gelecekte sağlıklı bireyler yetiştirilmesi için gereklidir. Ama şu anki durumda bu sorumluluğu yetişkinler olarak üstlenmeliyiz. Kendi kendimizi eğitmeliyiz. Hayır demeyi öğrenmeliyiz. Bu öğrenme süreci yalnız yaşanmamalı. Destek almak önemli. Terapi, koçluk, arkadaş desteği faydalı olabilir. Çünkü yıllardır yerleşen kalıpları kırmak kolay değil. Grup terapilerinde bu konu sık işlenir. İnsanlar deneyimlerini paylaşır, birbirinden öğrenir. Hayır demenin nasıl mümkün olduğunu görür. Zen felsefesi de bu konuda pratik öneriler sunar. Şimdi ve buradaya odaklan.
Gelecekte ne olacağını düşünme. Şu anki durumu değerlendir. Bu an için neyin doğru olduğuna karar ver. Bu yaklaşım kaygıları azaltır. Çünkü hayır dediğinde ne olacağı konusundaki endişeler çoğu zaman gerçekleşmez. Lao Tzu der ki, su yolunu taşı delerek bulur. Sen de böyle ol. Sert direnme, yumuşak ama kararlı ol. Hayır demeyi öğrenmek bir süreç. Sabırlı ol. Budizmin orta yol prensibini de hatırla. Ne tam boyun eğ, ne tam asi ol. Dengeyi bul. Bu denge senin için en sağlıklı olanıdır. Sonuçta hayır demek sadece bir kelime değildir. Kendi benliğini koruma, değerlerini yaşama, özgürlüğünü kullanma eylemidir. Bu eylem cesaret ister. Çünkü tepkiyle karşılaşabilirsin. Ama bu cesaret seni özgürleştirir. Özgürlük bedava değildir. Mücadele eder, çaba gerektirir. Ama bu çabanın karşılığı çok büyüktür. Kendi hayatını yaşamak. Artık seçim senin. Ya başkalarının istekleri doğrultusunda yaşayacaksın ya da kendi iradenle. Hayır demeyi öğren. Çünkü her hayır kendi evetine alan açar. Ve unutma, sen kendi hayatının kahramanısın. Kahramanlar bazen hayır demek zorundadır. Şimdi hangi durumda hayır demeyi erteliyorsun? Bu soruyu yanıtla ve harekete geç. Çünkü hayat ertelenen hayırları bekleyecek kadar uzun değil.